Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu yerdekiler nedir diye soracaksınız tahmin ediyorum. Bu motifler benim zamanla yaptığım, bazen aklıma gelen bir şeyi başlayıp vazgeçtiğim, işte örnek çıkardığım motiflerim. Örneğin bu Hanım Dilendi Baby Andy modeli mavi bir köşesi kalmış. Bunlar bir şal için yaptığım ama sonradan vazgeçtiğim. Bu ortası sandalyeler için düşünmüştüm. Asıl şu e, kırmızı olan e, bir hırkanın arkasıydı ama ben bunu bitiremedim. Yıllar önce yapmışım. İşte şu motif bir e, örnek çıkarmışım. Bunlar da bir kot projesi için zamanında e, kot e, kotun paçalarını dikmek için şey yapmıştım. Sonra onu da yapmaktan vazgeçmişim. Bu da yine bir tığ işi örnek. Bununla şal yapmıştım. Bunlar benim yıllar içerisinde çıkardığım örnekler. Peki bunlar ne olacak? Hatta bunun gibi üç katı daha var. Geçenlerde aklıma geldi. Ben bunları ne yapabilirim? Daha doğrusu oturduğum bir plastik sandalye vardı. O sandalyeyi de şimdi şöyle göstereceğim size. Şöyle alıyorum. Plastik sandalyem. Bakın şöyle. Bu plastik sandalyem biraz balkonda durduğu için biraz kararmıştı. Ben bunu nasıl şey yapabilirim dedim. Bakın ne yaptığımı şimdi göstereceğim size. İlk aklıma gelen fikir böyle oldu. Şimdi ben bunları toplu iğne ile birleştirdim. Şu e, hırkanın arkası için olan parçayı oturma yerine tam denk geldi. Benim daha önce e, sandalye minderlerim vardı. Bakın şöyle, bunları atmadım çünkü yumuşak olsun istedim. Zaten altta görünmeyecek. Şu kot pantolon için kenarlarını düşündüğüm şeyleri bu köşeye yaptım. Hep iplerini içeri alacağım. Şimdi burada e, mesela nasıl yapabilirim? Şurada bir şey var. Şu e, şuraya koyabilirim. Bunların hepsi tek tek dikilecek. Bakın şöyle. Şöyle olabilir. Bunların hepsi, bütün şeyi balkonda kitap okumak, keyif yapmak ve güzel seveceğim bir şey olsun.
Bakalım projem bitince nasıl olacak? Sanırım biraz vakit alacak çünkü tek tek dikeceğim. E, hangisi hangisine uyar? Bir de e, yıkanabilir olması gerekiyor benim için. Çünkü yıkamak da isteyeceğim tabii. Onun için bazı yerlerini belki iple bağlayacağım. Bazı yerlerini düğmeli yapacağım. Bitirdikten sonra hep beraber görürüz. Şu anda birleştirmeleri yapıyorum. Büyük bir çoğunluğunu tamamladım. Buraları dikmektense tığla birleştirdim. Şu anda köşedeyim. Biraz zor oluyor ama elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. En zor kısımlardan biri de burasıydı. Köşeyi bitirdim. Sandalyemi bitirdim. Bugün de keyifli keyifli oturuyorum. Görünüşte aslında çok e, basit gibi görünüyor ama inanın benim dört günümü falan aldı. Tamam, her gün yapmadım belki ama şimdi bu motifler zaten evde duruyordu. Atıl durumdaydı. Şu önde görünen kırmızı, mavi ve kollardaki motifleri arkadaşım Meral vermişti bir gün değerlendirirsin diye. Hiç bir sandalye yapacağımı hiç düşünmemiştim ama bir gün pat diye aklıma geldi. Bu benim arka balkonum. Burada güneşlenmeyi seviyorum. Kendime bir okuma sandalyesi yapayım dedim. Aslında daha önce bacaklarını da kapatmayı düşündüm ama biraz meşakkatli oldu benim için. O yüzden ona girişmedim. Yani insanlar bu tür projelerini yaptığında e, çok basit gibi görünen şeyler normalde hiç de basit olmadığı yaparken ortaya çıkıyor. Yani bayağı bir uğraştırdı beni. Önce dizayn aşamasını nereye yapayım? Şu oturma yerindekini söylemiştim, bir hırkamın arkasıydı diye. Cuk oturdu. O sırtındakini de bir sandalye minderi yapıyordum kendim. Şimdi bunları nasıl birleştirdim? Bu kollarının kısımlarını önce şey vardı. Başka motifler de vardı. Arka tarafa onları koydum. Ama çok renk uyumu olmadı. Yeni bir şeyler de örmek istemedim. Ben onları zincir çektim. Şöyle birleştirdim. Bakın çapraz ayakkabı bağı yapar gibi. Şöyle bakın görüyorsunuz. Şöyle. Şöyle birleştirdim onları. Bayağı bildiğiniz zincir çekerek birleştirdim. Şu e, renkli kısımdaki hanım dilendi bey beğendi motifinin arkasını da e, bol duruyordu. Ben şimdi çeviriyorum bakın. Şöyle onları da böyle çapraz yaparak birleştirdim. Şu bakın şurası.
Kolları. Bu mavi olan şeyleri de arkadan diktim. Normal iğneyle diktim bunları. Şunu zaten tığla birleştirmiştim. Şu ikisini tığla birleştirdim. Bu da bunlar elimdeki motiflerdi. Yeni bir şey yapmadım. Arkada da rokalarım ve maydanozlarım görünüyor. Burası benim güneşlendiğim bir balkonum. Kitap okumayı, kahve içmeyi burada çok seviyorum. Bu korona günlerinde evde kalınca böyle bir şey yapayım dedim. Tabii bunun yanında sandalye minderleri de yapıyorum. Taburelerime örtüler yaptım. Oyalandım, keyif aldım. Artık benim de bir okuma koltuğum var ve bugün burada şu kitabı, Kurtlarla Koşan Kadınları okudum. Güzel bir şey yaptığımı düşünüyorum. Hani herkes ben de yapabilirim diyebilir ama gerçekten emek istiyor. Zaten örgü bir sevmek, her işi severek yaptığınızda çok güzel sonuçlar alıyorsunuz. Ben de örgü örmeyi çok sevdiğim için üşenmedim, yaptım. Olanları değerlendirdim. Bütün motifler basit. Şu hanım dilendi, bey beğendi motifi. Bu koronalı günlerde size fikir vermek için bu videomu çektim. Beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Başka projelerim de gelecek. Yapmak isteyenlere bir fikir oldu diye olur diye düşündüm. Herkese iyi günler diliyorum. Beğenmeyi unutmayın.